Ön sıralarda Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere Ukrayna'da çatışmaların yaygınlaştığı bir sırada Montreux'u kasıtlı olarak yanlış yorumlayanlar, Kanal İstanbul'un çöktüğünü yazıp çizenler, Türkiye'nin elini zayıflatmanın hesabını yapan çevreler olarak dikkat çekmiştir. Montreux Konvansiyonu, Boğazlar bölgesinden geçiş rejimini düzenlemektedir. Sözleşme, Boğazlar bölgesinden geçişi, ticaret gemileri ve savaş gemileri açısından dört ayrı ihtimali öngörerek belirlemektedir. Bunlar Türkiye'nin tarafsız olduğu savaş hali, Türkiye'nin taraf olduğu savaş hali, Türkiye'nin kendisini çok yakın bir savaş tehdidi altında gördüğü şartlar ile barış halidir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin on dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasında Türkiye'nin tarafsız olduğu savaş durumunda tarafsız olan devletlerin savaş gemilerinin barış zamanı için belirlenen esaslara göre Boğazlar bölgesinden geçip Karadeniz'e çıkabilecekleri tespit edilmiştir. Savaşan devletlerin savaş gemilerinin Boğazlar bölgesinden geçişi ise yasaklanmıştır. Montreux Boğazlar Sözleşmesi hususunda Türkiye'nin duruşu sağlam, tutumu dengeli ve berraktır. Zillet İttifakı'nın Montreux hatırlatması siyasi tuzak, sözleşmenin gerçek boyutuyla terstir. Küresel ve bölgesel gelişmelerin kurşun gibi ağır olduğu bugünkü ortamda Zillet İttifakı'nın haksız, mesnetsiz ve ahlaken çarpık eleştirileri vatan ve millet sevgisiyle ters düştüğü gibi sorumlu muhalefet anlayışıyla da çekişmektedir, çelişmektedir. Ukrayna'da mevcut Cumhurbaşkanı ile son seçimdeki siyasi rakibi aynı anda çelik yelek giyip ülkelerini savunurken Zillet İttifakı Allah muhafaza sırtımıza hançer vurmanın hazırlığı içindedir. Bu ittifakın sözcüleri Türk milletini kimlik siyasetiyle bir görecek kadar millet muhalifi, dar bir anlayış olduğunu iddia edecek kadar da köksüzdür. Siyaset yapmak başka, milli ve tarihi meselelerde ortak bir duruşa sahip olmak başkadır. Esas olan önce ülkem ve milletim diyebilmektir. Asıl olan milli hedefleri ortaklaşa benimseyebilmektir. Değerli milletvekilleri, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin yıl dönümünde Ankara Bilkent Otel'de uzun bir masanın etrafında dizilen güdümlü altı parti, güçlendirilmiş parlamenter sistem adıyla kırk sekiz sayfalık bomboş bir metni kamuoyuna açıklamışlardır. Yarının Türkiye'sini inşa etmek için adım attıklarını söyleseler de metinde Türkiye yoktur. Türk milleti yoktur. İnanç yoktur. Tutarlılık yoktur. İnsicam yoktur. İrade yoktur. Milli birlik ve kardeşliğe en küçük atıf yoktur. Güçlendirilmiş parlamenter sistem teklifi, güçsüzleştirilmiş Türkiye'nin taslak beyannamesidir. Ve bizim nazarımızda buruşturulup atılacak bir kağıt parçasından farksızdır. Neymiş? Türkiye'nin yıllardır umut ettiği tarihi bir çalışma için bir araya gelmişler. Kılıçdaroğlu'na bakarsak altı partiye tarih bir sorumluluk yüklemiş. Tarihi anlamayanların, milleti takmayanların, Türkiye'nin hak ve çıkarlarını tanımayanların, küresel güçlerin telkiniyle buluşmaları omuzlarına binen sorumluluk değil, onurlarını lekeleyen suçluluk psikolojisiyle izah edilecektir. kırk sekiz sayfalık metnin içeriği tam takır, kuru bakırdır. Hiçbir somut ve yeni bir öneri de yoktur. Bu metni tarihi yapan tek şey yirmi sekiz Şubat zihniyetine uygun olarak güçlendirilmiş istikrarsızlık bildirisi olmasıdır. Açıklanan metin nitelik olarak bir anayasa önerisi değil, yeni bir yirmi sekiz Şubat bildirisi olarak tarihe geçecektir. Bütüne bakıldığında bir uzlaşma değil, uzlaşamama metni olduğu çok açıktır. Altı partinin ortak çalışmasında ne yeni bir anayasa, ne içeriğine ilişkin somut teklifler, ne de bir yol haritası vardır. Bu durum aslında Zillet İttifakı'nın hiçbir konuda uzlaşamadığını ve milletimize söyleyecek sözlerinin olmadığını işaret etmektedir. yirmi sekiz Şubat bildiri metninde uzlaşılan tek nokta milletin ortak iradesi ile kabul edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi karşıtlığıdır. Mezkur metin ile bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda gerisine giderek bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda olduğu gibi devletin güçsüzleştirilmesi amaçlanmaktadır. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile getirildiği gibi Cumhurbaşkanının bir defalığına yedi yıllığına seçileceği söylenirken nasıl seçileceğinin kurnazca üzeri örtülmektedir.